Merhaba değerli dostlar. Bugün C++'da array'lerle pointer'lar arasındaki ilişkiyi işleyeceğiz. Pointer'lar yardımıyla array'lerin indekslerine erişmeye, indekslerini değiştirmeye ve ekrana yazdırma işlemini bu derste öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle bir array oluşturalım. Int array 3 eleman tutsun içerisinde eşittir süslü parantez 5,7,9. Şimdi biz bu şekilde bir yapı yaptığımız zaman bellekte ne oluyor arkadaşlar? Bakın burada geliyor. Öncelikle array bir değişken ismi değil. O yüzden bellekte err diye bir alan oluşmaz arkadaşlar. Bunu bilelim. Ne yapar burada? Err 0 1 alta err 1 array 2. Bunların içeriklerine gelir 5, 7 ve 9 yazar. Şimdi bunu anladıysak arkadaşlar isterseniz gelin bir pointer oluşturalım. Int yıldız p eşittir array. Şimdi arkadaşlar ben noktalı virgül koyduğum zaman bu yıldız gelecek sol tarafa atacak. Fark etmiyor arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Sağda veya solda. Aynı anlama geliyor. O yüzden bir şey değişmiyor. Şimdi ben int p yani bir pointer oluşturup array'e eşitlediğim zaman burada ne oluyor arkadaşlar? Benim pointer'ım p burada hangi adresi gösteriyor? Tabii ki 0. indeksin adresinin içerisine yazıyor arkadaşlar. Çünkü err şöyle aşağı alayım. Err eşittir aslında array 0 arkadaşlar. Bu err 0 ile array'in adresleri birebir aynı arkadaşlar. Yani err diye bir şey yok zaten dedim. Bellekte tutulmuyor. Err eşitlediğim zaman arkadaşlar burada bakın atadığım zaman ne oluyor? Array 0'ın indeksini tutuyor. Yani adresini tutuyor. İkisi de birbiriyle aynı zaten. Şimdi peki biz ekrana array'in indekslerini pointer kullanarak nasıl yazdırabiliriz? Cout küçüktür küçüktür. Biliyorsunuz yıldızın iki tane görevi vardı arkadaşlar. Neydi bu görevler? Birincisi pointer oluşturmak, ikincisi adresin içeriğini ekrana yazdırmak. Peki ben yıldız p dediğim zaman ne yapacak arkadaşlar? Az önce anlattım. Err 0'ın aslında adresini tutuyor. O yüzden ne yapacak arkadaşlar? Bizim 0. indeksimiz kaç? 5. Ekrana da 5 yazacak.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana 5 yazdı. Peki ben array 1'in içeriğine erişmek istediğim zaman ne yapmam lazım? Biraz düşünün isterseniz arkadaşlar. Bakın bu 1001 tutuyor. 1002'de array 1 var. 7 tutuyor içerisinde. 1003'te array 2 var. 9 tutuyor içerisinde. Ben pointer'ımın değerini 1 arttırırsam ne yapacak arkadaşlar? Array 1'in ben içeriğine erişmiş olacağım. Cout şöyle yukarı alalım. Cout küçüktür küçüktür. Tabi burada işlem önceliği var. Önce 1 arttırmam lazım. P artı 1. End line. Bakın P artı 1 yazdığım zaman arkadaşlar ne yapacak? Birinci indekste erişecek. Bir de P artı 2 yapalım. Onu da burada gösterelim. İkinci indekste de erişip yani hem 5 hem 7 hem de 9'u ben ekrana bu şekilde yazdırabilirim. Tabi bu ekrana yazdırmanın farklı yolları da var arkadaşlar. Onlara da değineceğiz. Hatta şuraya bir endline daha bırakalım. Endline daha bırakalım. Şimdi bu birinci yol arkadaşlar indekslere erişmenin. Bir yolu daha var. Cout küçüktür küçüktür p köşeli parantez 0. Bakın arkadaşlar bunlara da bir endline bırakalım. P1 P2 pardon 3 oldu 2. Buraya da bir endline daha bırakalım arkadaşlar. Ayrılacak bir sonraki yöntemle. Şimdi arkadaşlar biz burada biliyorsunuz içeriğine erişmek için yıldız kullanıyorduk. Hocam biz burada yıldız kullanmadık. Çalıştıralım önce bir görelim arkadaşlar. 5, 7, 9'u yine ben aşağıda görebileceğim. Bakın 5, 7, 9, 5, 7, 9. Hocam biz burada yıldız kullanmadık. Arkadaşlar biz zaten array'lerin indekslerine erişirken ne kullanıyorduk? Köşeli parantez kullanıyorduk. Köşeli parantez zaten ne demek? Adrese eriş, adresin içeriğini ekrana yazdır demek. O yüzden bizim burada ilaveten yıldız kullanmamıza gerek yok. Zaten köşeli parantez bizim için bu işlemi yapıyor. Bunu bilin istedim. Şimdi bir sonraki yönteme geliyorum arkadaşlar. Cout. Bunu da bir de size bir şey daha göstereyim mi arkadaşlar? Hadi gelin bunu da anlatayım. P eşittir. Bakın. P eşittir 0, 1, 2 yazıyoruz ya. Bakın şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. 0, 1, 2. Bunların içeriğine ben P yazacağım.
Yani P köşeli parantez içerisinde 0 ile 0 köşeli parantez içerisinde 1 P aynı şey arkadaşlar. 1 köşeli parantez P ne arkadaşlar? Bunlar aynı şey. Şunu silelim bir. Çalıştıralım ve yine 5 7 9 değerini ekrana yazdırabildiğimizde görelim arkadaşlar. Bakın 5 7 9. Şaşırtıcı ama gerçek. Bu ikisi aynı şey. Eski haline getiriyorum arkadaşlar. Görün diye sadece yaptım. Bu ikisi aynı şey arkadaşlar. Bir de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın yıldız P yine kullanıyoruz. Tamam mı? End line. Şuraya bir noktalı virgül unuttuk. P plus plus. Cout yine P. P plus plus. Cout P. Bakın burada da arkadaşlar yine peş peşe 5, 7, 9'u ben ekranda göreceğim. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada ben tekrar cout P yazarsam sorun yaşarım arkadaşlar. Çünkü erişimim olmayan bir yere erişmeye çalışmış olurum. Bakın çalıştıralım. Tekrar 9 yazdı. Pardon, burada zaten 9 yazdım, arttırmadım. Şu P artı 1. Yani şöyle bir şeye erişmeye çalışırsam hata yaşarım. Neden? Çünkü ben arttırdım, arttırdım, arttırdım. Artık benim erişemeyeceğim bir yere geldi. Bunları benim düzeltmem için mutlaka P eksi eksi kullanmam lazım. Çünkü artık ne yaptım arkadaşlar? Ben 0. indeksi yükselttim. Yani burada tekrar ben P'yi yazdırmak istediğim zaman bakın P'yi yazdırıyorum her seferinde ama bir 5 yazıyor, arttırıyorum 7 yazıyor, arttırıyorum 9 yazıyor. Ben bunu tekrar arttırsam ne olacak arkadaşlar? Tabii ki artık ben dizimin dışarısına çıkmış olacağım. Yani dizimin dışarısındaki bir yere erişmeye çalışmış olacağım. O yüzden P eksi eksi kullanmanız tavsiye edilir. Bu da başka bir örnekti. Peki sizlere bir şey daha arkadaşlar. Ben dizimin 0. veya 1. indeksini 2'ye katlamak istiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Nasıl ben bu 7'yi 14 nasıl yapabilirim? Şunları kommentliyorum arkadaşlar. Şunları kommentledim. Aşağıya aldım. Bakın arkadaşlar, yıldız P, hatta yıldız P 7'ye erişecektik. P1'e yani. P artı 1 Eşittir. Tekrar şunu alalım. İçerik çarpı 2. Bakın ne yaptım ben burada arkadaşlar? P artı birinci içerik neydi? 7. Eşittir dedim. 7 çarpı 2. Bunu ben cout, şurada aşağıda var zaten, şunlardan alayım arkadaşlar. P artı 1 ben ekrana yazdırdığım zaman ne olacak arkadaşlar? Artık ben 14 sayısını ekranda yazdırmış olacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapmış oldum? Pointer kullanarak dizimin indeksindeki bir sayının değerini değiştirmiş oldum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.